Ezan dinmez diye, bayrak inmez diye, şehit ölmez diye, birileri var.
Milliyetçi Hareket Partisi Konya İl Başkanlığı tarafından Kılıç Arslan Meydanı'nda Bir ve Birlikte Her Şeyden Önce Türkiye temalı halk konseri düzenlendi. Orman yangınlarına dikkat çekmek ve farkındalık oluşturmak amacıyla düzenlenen etkinliğe yüzlerce kişi katıldı.
Orman berekettir, orman emanettir, orman havadır, orman hayattır, orman yurttur, orman yuvadır.
Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay da orman konusunda herkesin hassas olması gerektiğini vurguladı.
Bizler için vatan sadece sınır çizgilerinden ibaret değildir. Vatan dağdaki sedirdir, ovadaki meşedir, yayladaki ardıçtır. Kısaca tüm ormanlarımızdır. Bu doğrultuda ormanlar hem ülkemizin ciğerleridir hem de canla başla korumamız gereken emanetlerdir.
MHP Genel Başkan Yardımcısı ve Konya Milletvekili Mustafa Kalaycı da konuşmasında terörsüz Türkiye sürecine dikkat çekti.
Amacımız terörü hayatımızdan söküp atmaktır. Bölücülüğü hayatımızdan söküp atmaktır. Cumhuriyet tarihi boyunca dışarıdan bizi yenemeyenler hep içimize yok Alevi, Sünni, yok Türk, Kürt diye fitne sokmaya çalışmışlar ve bizi birbirimizle uğraştırmaya çalışmışlar. Enerjimizi kendi içimize harcamamıza sebep olmuşlar.
Ellerinde Türk bayraklarıyla meydanı dolduran vatandaşlar birlik ve beraberlik mesajları verdi. Programda ilk olarak sahneye sanatçı Nazlı Öksüz çıktı.
Lambada titreyen alev ışıyor, ışıyor.
Gecenin finalinde ise sahne ünlü sanatçı Mustafa Yıldız Doğan'a ayrıldı.
Asırlardır kıratımın suları, ırmağının akışına Türkiye, Türkiye, Türkiye.
Meydanı dolduran kalabalık Yıldız Doğan'ın seslendirdiği şarkılara hep bir ağızdan eşlik etti.
Kur'an'la dertleşen, Allah'la söyleşen, can verip devleşen, birileri var, birileri var.